E, şunu söylemek isterim. Şahsen bütün insanlara dokunmak isterim. Bütün insanların elini sıkmak, hatta derdini dinlemek isterim. Keşan'ın ve e, so- milletin sorunlarıyla ilgili sohbet etmek isterim. Daha sonra buna vaktimiz olacak ama çok kısa bir e, seçim süreci var önümüzde. Olur da ulaşamadığımız, konuşamadığımız, görüşemediğimiz arkadaşlarımız, seçmenimiz, e, Keşanlımız varsa da e, efendim bizi affetsinler. E, bu şekilde ulaşmaya çalışacağız.
Evet. E, M H P'nin Edirne'deki şansını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
M H P'nin Edirne'deki şansı ifade ettiğim gibi iki milletvekili çıkaracak. Bunda çok rahatım.
Evet. Cumhur İttifakı'nda M H P olarak iki milletvekili bizim diyorsunuz.
Evet.
Son olarak efendim eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Son olarak e, bütün arkadaşlara, bütün e, adaylarıma e, işte bu nazik süre içerisinde ki siyasi duruşlarına e, dikkat etmelerini istiyorum ve aynı zamanda da hayırlı çalışmalar diliyorum.
Evet, teşekkür ederim.